Prime Skool Çin arbitrajı eğitim ve Amazon topluluğunu yayına alıyoruz arkadaşlar. Amazon danışmanlık ve eğitim piyasasına iyi bir alternatif oluşturması amacıyla içerisinde her seviyeye ve stratejiye uygun video eğitim serilerinin bulunduğu, haftalık canlı toplantıların, soru cevapların yapıldığı, kişiye özel birebir satış aşamasında kullanılacak ürünlerin değerlendirmesinin yapıldığı Prime Skool topluluğunu yayına aldım arkadaşlar. Normalde kendi birebir danışmanlığımda bulunan arkadaşlarla bu grubu oluşturmuştuk. Söylediğim gibi hem iyi bir alternatif oluşturmak amacıyla hem de iş modeline ve eğitim modelime olan güveni ortaya koyabilmek adına bu topluluğu dışarıya açtık ve bu video ile birlikte lansmanını yapmaya başladık. İçerideki eğitim ve üyelik modeli yine Türkiye'de benzersiz bir model olarak karşınıza çıkacak. Lansmana özel ilk üyelere de çok güzel bir fırsat ve avantaj oluşturduk. Bu topluluk sayesinde bu iş modelini veya Amazon'u kendi standartlarında uygulamak isteyen, denemek isteyen veya ileri seviyeye taşımak isteyen herkes için kullanışlı ve değerli bir ortam oluşturmuş olduk. Buradaki ana kaynaklar yine ekranda bulunan birçok seviyeye ve stratejiye yönelik video eğitimlerden oluşuyor arkadaşlar. Daha önce yayınlamadığım Çin arbitrajı eğitim videolarıyla birlikte yine güncel olarak çektiğim ve oluşturduğum video eğitim setleri, webinar eğitimleri, Alibaba'ya tedariğe yönelik ve sonrasındaki satış sürecinde kupon, P P C gibi her konuyu detaylıca işlediğimiz eğitim setleri mevcut. YouTube üzerinden yayınladığım beş yüz dolar serisinde bazı videoların ve bölümlerin Prime Skool'a özel olduğunu zaten söylemiştim. YouTube'da bulamayacağınız detaylı anlatım videoları yine Prime Skool'a özel olarak yayınlamış olacağım. Bununla birlikte A'dan Z'ye Private Label'a yönelik bir video eğitim serisi hazırlıyorum. Private Label iş modeli daha fazla, daha meşakkatli bir iş modeli olduğu için her detayına inmeye çalıştığım bir eğitim seti olacak. İlerleyen süreçte bunu da yayına almayı planlıyorum. Söylediğim gibi temel kaynak video eğitim olsa da platform, yani grup üstünden, topluluk üzerinden soru cevaplar, oluşabilecek sorunlarda hızlı çözümler üretmek amacıyla grup bilincini iyi bir şekilde ortaya koymaya çalışacağız. Tamamen kazanç sağlamaya yönelik stratejiler, geliştirmeler, birebir ürün değerlendirmeleriyle birlikte Türkiye'nin en iyi Çin arbitrajı ve Amazon topluluğunu birlikte oluşturacağız arkadaşlar. Prime Skool Çin arbitrajı topluluğuna aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Sorularınız varsa yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarda ve Prime School'da görüşmek üzere.